Salonunuza bakıyorsunuz. Eşyalar yeni. Renkler fena değil. Hatta bazı parçaları özellikle seçmişsiniz. Ama salon hala eski hissi veriyor. Ve çoğu insan bu noktada şunu yapıyor. Yeni eşya almaya çalışıyor, renk değiştiriyor, dekorasyon ekliyor. Ama sorun bunlar değil. Sorun çoğu kişinin hiç fark etmediği bir şey. Oran. Bugün size salonunuzu farkında olmadan eski gösteren ve neredeyse herkesin gözden kaçırdığı oran hatalarını anlatacağım. Bir salonda yapılan en büyük hata şudur: Eşyaları tek tek değerlendirmek. Bu koltuk güzel mi? Bu sehpa yakışmış mı? Bu TV ünitesi modern mi? Ama mimarlık böyle çalışmaz. Mimarlıkta sorulan soru şudur: Bir şey diğer şeye göre doğru oranda mı? Çünkü tek başına güzel olan bir eşya yanlış oranda kullanıldığında mekanı eski gösterir. İlk ve en sık yapılan hata, koltuk oranı. Bir salonda koltuklar odanın büyük bir kısmını kaplıyorsa göz nefes alamaz. Bu durumda insanlar şunu söyler: salonum küçük. Ama çoğu zaman salon küçük değildir. Koltuklar büyüktür. Oran bozulmuştur. Modern salonlarda koltuklar odanın içine yerleşir. Odayı işgal etmez. Bu yüzden aynı metrekare daha ferah hissedilir. İkinci kritik konu, sehpa oranı. Sehpa genelde önemsenmez ama salonun algısını en hızlı bozan parçalardan biridir. Çok küçük bir sehpa salonu dağınık gösterir. Çok büyük bir sehpa salonu ağırlaştırır. Modern salonlarda sehpa ne merkez olur ne de yok olur. Sadece olması gereken kadar vardır. Bu denge kurulmadığında salon farkında olmadan eski hissi verir. Gelelim en çok hata yapılan konuya. Halı oranı. Halı yanlış seçildiğinde en modern salon bile amatör görünür. Halı çok küçükse mobilyalar birbirinden kopar. Halı çok büyükse salon tek parça, ruhsuz bir alan olur. Modern salonlarda halı odaya göre değil, oturma alanına göre seçilir. Bu küçük fark salonun profesyonel mi yoksa rastgele mi göründüğünü belirler. Bir diğer görünmez oran hatası TV ünitesi ve duvar ilişkisi. Ünite duvara göre çok küçükse salon eksik hissi verir. Çok büyükse baskın olur. Bu yüzden bazı salonlarda TV'ye bakmak bile rahatsız eder. Sorun ekran değil, sorun ünitenin duvarla kurduğu orandır. Modern mekanlarda TV ünitesi duvarın gücünü bölmez, onu dengeler. Şimdi genelde konuşulmayan bir konuya gelelim. Tavan ve aydınlatma oranı.
Bir avize ya da tavan aydınlatması çok büyükse salon sıkışır. Çok küçükse her şey eksik kalır. Modern salonlarda aydınlatma gösteriş için değil, ölçek için seçilir. Doğru orandaki bir aydınlatma tavanı daha yüksek, salonu daha ferah gösterir. Yanlış oran ise en güzel tavanı bile bastırır. Duvarlardaki objeler, tablolar, raflar. Bunlar genelde sonradan eklenir ve çoğu zaman oranları düşünülmez. Duvara göre küçük bir tablo kaybolur. Duvara göre büyük bir obje boğar. Modern salonlarda duvar objeleri duvarla kavga etmez, onunla çalışır. Bu yüzden daha sakin, daha dengeli görünür. Şimdi çok kritik bir noktaya geliyoruz. Boşluk oranı. Bir salonda her alan doluysa oran bozulur. Boşluklar eksiklik değildir. Boşluklar mekanın nefes alanlarıdır. Modern salonlarda boşluk bilinçlidir. Rastgele bırakılmaz. Ama çoğu evde boş kalmasın refleksiyle her alan doldurulur. Bu da salonu eski gösterir. Ve en önemli oran, insan oranı. Bir salonda yürürken kendinizi rahat hissediyor musunuz? Yoksa sürekli bir şeylere mi takılıyorsunuz? Eğer salon insan hareketine göre değil de eşyalara göre kurulmuşsa orada modernlik olmaz. Sadece sergi olur. Modern salonlar yaşandığını hissettirir ama bunu bağırarak yapmaz. Şunu net söyleyelim. Salonunuzu eski gösteren şey eşya değildir, yanlış oranlardır. Ve oranlar düzeldiğinde aynı eşyalar bir anda modern görünmeye başlar. Biz Arden Mimarlık olarak mekanları dekore etmeyiz. Biz orantıları tasarlarız. Eğer bu bakış açısını seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.